Merhaba sevgili boğalar.
Selamlar sevgili boğalar. Bilinç Okulu Astroloji Haber Merkezi'nden Sayın Demet Baltacı, ben Oğuzhan Ceyhan. Hoş geldiniz Aralık ayı gökyüzüne. Evet Demet, neler var?
Aralık ayına Yay burcunda yeni ayla başlayacağız. üç Aralık'ta doğacak yeni ay on derece Yay burcunda. Boğaların sekizinci evinde doğacak bu yeni ay. Para, ortaklaşa gelirler, e, yatırımlarla ilgili konularda hızlı gelişmeler olabilir. Çünkü yeni aya Uranüs'ün güzel bir açısı var. E, para gelişi veya kredi alımı.
Kredi arımı, para girişi, ortaklıklardan gelirler, sigorta primleri, e, bunun yanında ekstra ödüller, e, miras gibi ortak gelirlerle ilgili yapılar çok fazlasıyla ayın ilk on dört gününde karşınıza çıkacak sevgili boğalar.
Hı hı. Hı hı.
beş Aralık'ta Merkür Yay burcuna girince de bu konular daha fazlasıyla gündeme geliyor.
Evet.
yedi Aralık'ta Mars Terazi burcuna giriyor. Mars'ın Terazi burcuna girmesi neye sebebiyet verecek?
Evet, Mars, e, yirmi yedi Temmuz iki bin on dörde kadar uzunca bir süre Terazi burcunda olacak. Bu arada bir Mart yirmi Mayıs arasında retro hareket yapacak. Sevgili boğalar, e, çalışma hayatınız biraz yoğun olabilir bu süreç içerisinde. E, gerçekten belki günlük hayatlarında, günlük rutinlerinde, e, bir yoğunluk olabilir. Çok şeyle ilgilenmek zorunda kalabilirler. Sağlıkları ile ilgili konular, e, biraz, e, evet, riskli olabilir bu süreç içerisinde.
Gündeme gelebilir.
Evet.
Beslenmeleriyle ilgili bazı sorunlar da olabilir.
Hı hı.
Bunun yanında birlikte çalıştıkları kişiler, evcil hayvanlarla ilgili konularda gündeme gelecek. yirmi yedi Temmuz iki bin on dörde kadar Terazi burcunda kalacak bir Mars'ı görüyoruz. Mars'ın bir Mart'ta yirmi Mayıs arasında da retrograde hareket yapabileceğini biliyoruz iki bin on dört yılında.
Evet.
Aralık ayında Mars sizin terfi etmenize, günlük iş yaşamınızla ilgili bazı hareketli olaylar yaşamanıza da sebebiyet verecek. on üç Aralık'ta çok güzel bir döngü var değil mi Boğa burcu için?
Evet. Eee, on Ara-, on Aralık da güzel. Merkürle Uranüs'ün üçgen açısı günlük hayatı biraz hızlandıran, keyiflendiren, bazı sürpriz gelişmeler, haberler getirebilen bir, e, görünüm. on üç Aralık gerçekten güzel. E, Jüpiter-Satürn arasındaki üçgen açı özellikle boğalara da, e, yarayan, e, bir, e, görünüm. E, onlar için de, e, işbirlikleri, yeni anlaşmalar, sözleşmeler, e, evlilikler, evet, e, evet.
Uzun vadeli istikrarlı işler, sabırlı işler, azimli ve güçlü işler. Yani bu, bu çok önemli bir döngü.
Başarılı ve şanslı bir Hı hı.
Bu döngünün ışığı altında bazı boğa burçları evliliğe gidebilir. Çok uzun vadeli iş ortaklıklarına gidebilirler. Mutlu ve keyifli, e, şeylere de şahit olabilirler. Kavramlara da şahit olabilirler. on yedi Aralık İkizler Burcu'ndaki Dolunay Ürettikleri değerler, maddi gelirleri ve kendi yarattıkları yapılarla alakalı.
Evet, kazançlar ve parayı temsil ediyor.
Biraz kazançlarıyla ilgili konular, harcamalar ve kazançların çok yoğun olacağı bir aydayız.
Hı hı. Evet.
Öyle derim ben sevgili Demet. Arkasından
on yedi Aralık'ta Uranüs'ün retro hareketi bitiyor. Ee, bir süredir Uranüs retro hareketteydi.
evet,
Artık ileri harekete dönecek. Ee, biraz daha, e, U-, Uranüs <laughs> enerjisini daha yoğun hissedebiliriz.
orijinal düşünceler.
Dışsal olaylarla daha fazla hissedebiliriz. Şu ana kadar içe dönüktü çünkü Uranüs'ün enerjisi.
Evet.
yirmi iki Temmuz iki bin on dörde kadar Uranüs ileri harekette olacak.
E, yirmi bir Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçince zaten olumlu güzel haberler gelmeye başlıyor.
Boğalar için iyi. Ee, evet, olumlu bir dönem.
yirmi bir Aralık'ta Venüs retro harekete geçiyor.
Evet, bu
otuz bir Ocak iki bin on dörde kadar tehlikeli.
Evet, Venüs'ün, evet, boğalar için yönetici gezegen olduğu için retro hareket, e, Oğlak Burcu'nda olacak.
Yönetici gezegen çünkü.
E, dokuzuncu ev konularında, e, belki yurt dışıyla iş yapanlar için, e, eğitimle ilgili konular veya seyahatlerle ilgili konularda, e, Venüs'ün retro hareketi, e, zaman zaman bazı, e, sorunlara yol açabilir. Bunun yanı sıra eskiden yarım, yarım kalmış bir eğitim programını tamamlamak ya da eskiden yapılmış bir seyahate tekrar gitmek gibi.
Es- tabii. Eskiden çok keyif alınmış, yıllar önce sekiz yıl olabiliyor, on dört yıl olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Önce gidilmiş bir,
iki bin altıda da Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki retro hareketi en son.
evet, iki bin altı, iki bin yedi, iki bin altı yılında gidilmiş bir yere yeniden gidilebiliyor. O yıllarda yapılmış bir iş, kariyer, böyle bir dönüşüm yeniden karşımıza çıkabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İlginç bir döngü. Bu iki bin altı yılında olan olaylara bir kısmının tezahür edeceğini gösteriyor. Ee, böyle bir yapısı var. Arkasından baktığımızda tabii ki, e,
yirmi dört Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor. Boğalar için olumlu bir durum.
hı hı.
Merkür'ün Oğlak Burcu'ndaki seyri, e, boğaların iletişim gücünü, e, arttırabilir. Daha fazla seyahat, ilişkiler, e, daha fazla gündemde olabilir. Merkür Oğlak Burcu'ndayken eğer yurt dışı ile ilgili işler varsa, e, hukuksal konular, yayıncılık, medya ile ilgili konularda da Merkür Oğlak Burcu'nda, e, burada destekleyici olacaktır on iki Ocak'a kadar.
otuz Aralık'ta Güneş kare Uranüs ve otuz bir Aralık'ta Merkür kare Mars ve Merkür kavuşum Plüton var.
Evet.
Lütfen kazalara dikkat edin. Kişisel çatışmalara yılbaşında girmeyin. Daha temkinli olun. Yılbaşı ve, ve takip eden dönem birkaç gün içinde bazı gerginlikler yaşanabilir. Evet, önümüzdeki ay görüşmek üzere. Saygılar.
Hoşça kalın.
Güle güle.